İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün altı Mart iki bin yirmi beş taban ve tavan olan hisselerle tabandaki ve tavandaki adetlerin son yedi günlük işlem hacmi ortalamasına bakalım. Nedir ne değildir? Hemen başlayalım tabandaki hisselerden. Şeker Yatırım Menkul Değerler yüz seksen üç bin lot, Akdeniz Yatırım Holding'de altı milyon dört yüz altmış üç bin, bunların ikisi tabanla arkadaşlar. Tiriş dört yüz yetmiş bin, Pehol kırk beş milyon, Obams'ta dört yüz bir bin adet tabanda bekleyen lotları var arkadaşlar bu beş hissenin. Peki son yedi günlük işlem hacmine baktığımız zaman arkadaşlar yarın en sıkıntılı olabilecek gözüken, bakın yüzde yüz demiyoruz arkadaşlar, Akdeniz Yatırım Holding biraz daha diğerlerine göre sıkıntılı gözüküyor. En az sıkıntı da arkadaşlar Tiriş'te gözüküyor. yüzde dört nokta bir son yedi günlük ortalama hacmi oranı var tabanda bekleyen emirlerin. Ve gelelim tavan olan hisselerde arkadaşlar. Burada bir tane hisseye özellikle dikkat etmek lazım. Dün de uyarmıştım. Ee, biraz sıkıntı olabilir. Tavan gidiyor mu arkadaşlar? Bakın tavana giderken işlem hacminde azalma var. Onu söyleyelim. Daha doğrusu tavanda bekleyen emirlerde azalma var. Hemen sırasıyla on beş tane hisseyi anlatayım. Kontrolmatik bir milyon yedi yüz bin adet, Destek Kredi iki yüz seksen üç bin, Lüks Kadife altmış üç bin, Papil yedi milyon iki yüz seksen bir bin, Adel dört yüz otuz beş bin, Vişne Madencilik arkadaşlar otuz bir bin ki bakın Vişne Madencilik çok fazla gitti arkadaşlar. Yaklaşık kırk liralardan giden hisse şu anda yüz kırk liranın civarında diye hatırlıyorum. Yani Alkars fiyatının üç dört katına geldi birkaç haftada. Onu da söylemekte fayda var. E, Fonet iki yüz elli bir bin adet arkadaşlar. Daka'da bir milyon sekiz yüz seksen altı bin. Maktek'e baktığım zaman iki yüz on dokuz bin. Aztek beş yüz elli bir bin. Ingram arkadaşlar otuz dört bin. E, B N Yapı yedi yüz altmış dört bin. Penta dört milyon beş yüz elli yedi bin. Rise Sigorta iki yüz beş bin. Reader'da on üç milyon adet tavanda bekleyen lotlar. Dediğim gibi Vişne Madenciliğe özellikle dikkat edin arkadaşlar. Çok hızlı bir fiyat artışı var. Daka'da arkadaşlar yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Bakın her ne kadar emir sayımız fazlaysa da dikkatli olmakta fayda var. Şu anda tavanda bekleyen emir miktarı arkadaşlar iki buçuk gün yetecek kadar emir var. Tabii silmezlerse eğer. Ama bundan arkadaşlar geçen hafta yanlış hatırlamıyorsam on üç on dört günlük tavanda bekleyen emri vardı. Dikkatli olmakta fayda var diye söyleyelim. Burada dikkat çekici arkadaşlar bir Reader biraz dikkatimi çekiyor. Onun dışında bir tane daha vardı arkadaşlar da şu anda hangisi olduğunu hatırlayamıyorum. Bir tane daha ise arkadaşlar grafiksel anlamda biraz dikkatimi çekiyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.